Anne anne.
Ne oldu oğlum?
Ada nerede?
Bilmiyorum oğlum, odada olması lazım.
Hayır, odada değil.
Öyle mi? Odada değil mi? Acaba nereye gitmiş? Neden neden soruyorsun kardeşini?
Bak telefonuma ne yapmış.
Ne yapmış oğlum? Telefonunu kim kırmış böyle?
Ada kırdı.
Saçmalama oğlum, Ada yapmamıştır bunu.
Hayır, ben Ada'ya verdim, telefonunla oynuyordu, sonra kırmış.
Aa, inanmıyorum. Acaba gerçekten Ada mı kırmış bunu?
Onu görürsem döveceğim.
Saçmalama oğlum, ne dövmesi, yeni telefon alırız sana. Sakın kardeşine bir şey yapma.
Hayır istemiyorum. Onu elime geçirirsem göstereceğim gününü.
Hayır oğlum saçmalama. Kardeşine sakın bir zarar verme, tamam mı? İnanmıyorum ya. Ada mı telefonu kırmış acaba?
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Yine ne yapmış ya?
Ne oldu canım? Kim yapmış?
Ada.
Ne yapmış Ada?
Kredi kartımın bütün limitini bitirmiş. Bir sürü alışveriş yapmış. La bu bu, Kuromi bilmem ne, her şey hepsinden almış.
Ada olduğundan emin misin?
Ya kim? Sen mi yaptın? Sen mi Kuromi yaptın?
O zaman neden kredi kartının şifresini kilitlememişsin canım ya?
Bilmiyorum işte. Nerede Ada? Ada nerede?
Bilmiyorum, odasındaydı ya. Rahat bırakın şu kızı.
Onu elime geçirirsem göstereceğim gününü.
Sen de şifreni açık bırakmasaydın ya. Hiçbir şey yapmayacaksın adaya. Sakın adaya dokunduğunu görmeyeyim, tamam mı?
Anne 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 anne.
Ne oldu kızım?
Telefon istiyorum.
Hayır olmaz kızım. Zaten abinle baban çok sinirlenmiş. Sen Ayaz abinin telefonunu kırmışsın galiba. Sen mi kırdın?
Ne?
Babanın da kredi kartının limitini bitirmişsin kızım. Bir sürü oyuncak sipariş çıkmışsın. Neden öyle yaptın?
Bana ne yapacağım?
Kızım bak bana. Sen git bence biraz civcivleri izle, tamam mı? Babanla abin sakinleştiği zaman eve gelirsin. Biraz dışarıda dolan oyna, tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi git bakalım.
Hemen ara. Bunu kapattım. Şimdi. Aa, dostlar buradaydı. Allah gel. Gel Civcivlere bakacağım. Civcivlere bakalım bakalım. Allah ne oldu?
Ha, Adana ev burası mıydı? Bu adanın mı? Ha. Buradan mı geçsem? Evet. Kapıdan gireyim ben. Aa, ev burası.
Of, çok yoruldum ya. Eve gideceğim. Gideceğim ya. Şimdi gidiyorum eve ya. Çok sıkıldım. Çok da sıkıldım. Kediler de oynuyor da. Bir de dolaşıyorum da çok güzel kesiyordu. Aa geliyorum. Yok bir şey yok. Yok yok yok.
Kim koymuş burada?
Yok yok yok. Yeter ki. Yemek yiyeyim. Ben de eve gideyim. Koş. Allah. Allah düştüm. Aa kendi kendine açıldı. Eve geldim. Allah. Oldu bana. Oyuncaklarımı oynayayım. Ben de oturayım. Aa, Allah. Allah yapısımız.
Ha. Bu ne ya? Gözüm lezzetliymiş. Neyse ben işimi halledeyim. Tamam, hallettim işimi. Bir üzüm daha iyiyim. Gideyim ben.
Ayaz, Mehmet baksanıza. Ada nerede gördünüz mü?
Hayır görmedik.
Nasıl görmediniz? Deminden beri onu deli gibi arıyorsunuz.
Bir şey ki ben görmedim.
Ben de hiçbir yerde bulamadım ya. Mahalle grubundan mesaj geldi. Ya mahallede yabancı biri dolaşıyormuş. Adayı da aşağı gönderdim. Sizin gözünüze görünmesin diye. Ayaz tutturdu, onu görürsem döveceğim diye. Sen de tutturdun, kredi kartı limitini bitirmiş, aşağı gönderdim adayı.
Gidip arayalım mı? Ne yapalım?
Arayacağız tabii ki, tavukların yanına göndermiştim adayı. Acaba hala orada mı?
Gel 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 gel.
Hadi gidip hemen bakalım.
Gel gidip bakalım. Gel.
İnanmıyorum ya. Hepsi sizin yüzünüzden. Umarım adanın başına bir şey gelmemişti.
Haydi haydi acele et haydi.
Tamam geliyorum, böyle kapıyı da kapatayım. Hemen bakalım, umarım başına bir şey gelmemiştir adanın. Hemen hemen acele et. Umarım tavukların yanındadır. Ben de böyle koşayım hemen. Umarım ada buradadır. Zaten adayı buraya göndermiştim ben. Sizin gözünüze görünmesin diye.
Haydi sen oraya bak.
Bak bakalım Ayaz orada mı? Biz de aşağı taraflara bakacağız, tamam mı? Ada kızım neredesin?
Ada.
Ya burada da yok baksana. Şuraya bakalım, belki odun yaptığımız yerde saklanmış. Hayır burada da yok ya. Burada da yok işte. Hadi gel bakalım. Acaba evin içinde bir yerde mi?
Tavuklar adayı kaçırmış olabilir mi?
Tavuklar adayı nasıl kaçıracak? Baksana kümesin içi boş.
Bilmiyorum. Çok var belki.
Acaba Ayaz gördü mü? Gördün mü oğlum? Ne oldu? Ya sen de mi göremedin? Acaba eve mi çıktı? Odanıza baktınız mı hiç?
Evet baktık.
Orada yok muydu? Hadi hemen hemen diğer odalara gidip bakalım.
Odasına baktınız mı odasına?
Hemen gidip diğer odalara da bakalım. Umarım ada evdedir ya. Umarım başına bir şey gelmemiştir. Hepsi sizin yüzünüzden.
Ağaç üstüne çok gitti.
Size adayı rahat bırakın dedim, ona bir şey yapmayın.
Görmedik ki sonra.
Nasıl görmediniz? İnanmıyorum sizin görmediğinize. Hadi hadi acele et. Umarım evdedir şimdi.
Hadi çık bakalım. Umarım adayı evde bulabiliriz. Hadi geç bakalım. Hadi hadi hemen odaya bakalım. Zaten mahallede yabancı biri dolaşıyormuş. Umarım adanın başına bir şey gelmemiştir. Ayaz bulamadın mı ya? Burada da yok. Acaba dolapların içinde mi saklanmış? Bak oğlum bak. Hemen bak bakalım.
Hayır, burada değil.
Orada değil mi ya? Nereye gitti bu kız? Koltukların arkasına da bakmamız lazım. Hemen şöyle koltukların arkasına bakalım.
Doğru. Bazen burada saklanıyor.
Bazen buraya saklanıyor bize. Bize kızdığı zaman ada.
Burada yok.
Orada da mı yok? Şu son teras kaldı. Sen de bizim odamıza bak Ayaz. Hadi koş bakalım. Ve o oda kaldı ya. Umarım adanın başına bir şey gelmemiştir. Burada da yok.
Burada da yok.
Acaba bu halının arkasına mı saklanmış? Yo, burada da yok. Acaba nereye gitti bu kız? Ya hiçbir yerde bulamadık. Acaba Ayaz buldu mu? Ayaz oğlum. Buldun mu odamızda?
Hayır, orada değil.
Orada değil mi ya? Ya adanın başına bir şey gelirse size yapacağımı biliyorum ben. Hepsi sizin suçunuz. Oraya bakmıştık oğlum ya. Orada değildi kardeşin.
Aa, bu kim böyle?
Aa, orada mı? Ama şimdi biz oraya baktık. Orada göremedik adayı. Uyumuş galiba ada babası, gelsene. Yoksa siz ona bir şey mi yaptınız?
Biz ellemedik, biz görmedik bile.
Hayır, biz bir şey yapmadık.
Hanginiz adaya bir şey yaptı söyleyin, baksana hareketsiz yatıyor.
Ada.
Ada kızım, kızım kendine gel lütfen.
Ada kızım. Ada.
Kesin siz ona bir şeyler yaptınız.
Hayır, biz bir şey yapmadık.
Ada kızım uyansana, gıdıkla bakalım babası.
Ada.
Uyanacak mı? Hah, uyandı işte.
Uyandı.
Kızım aramadığımız yer kalmadı seni ya. Bizi çok korkuttun. Neredeydin?
Siliyorum.
Bilmiyor musun nerede olduğunu?
Uyuya mı kaldın burada?
Seni tavuklara göndermiştim kızım. Civcivlerin yanına git demiştim. Gidip baktık orada değildin. Neden eve geldin?
Kendi başına mı çıktın eve?
Evet.
Hmm, uyuya mı kaldın burada kızım? Tamam ya kızım, çok korkuttun bizi, çok.
Hadi geçir bakalım babası içeri. Ben de babayla abi sana bir şey yaptı sandım kızım. Deminden beri onlara kızıyorum. Bizi çok korkuttun Ada. Seni aramadığımız yer kalmadı. Bir daha sakın böyle şeyler yapma, tamam mı?
Ama neden telefonumu kırdın? Niye telefonumu kırdın?